Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bu kızgın virüsün komşumuzla oynayacağız. Çıldırmış komşu. Nasıl komşu? Beni yakalayıp evinden fırlatıyor buraya. Çok çılgın bir komşu. Aa, uyuyor, uyuyor. Bak kafasını. Bak bak bak. Vay canına. Sırasını çaldım. Hırsız çaldım. Sadece hırsız çaldım. Şu çöple beraber dışarı çıkacağım. Kaçtım. Kaç. Haydi. Bak sana bu anahtarı atarım. Bak. Sen yüksek yerlerden zıplayamıyordun ya. Aa, televizyon. Aa, geliyor. Ha, ne yapıyorum lan? Neyse hadi gidelim. Bak masanı çaldım ha. Televizyonu da çaldım. Nereye koymuşsun zaten? Çok kolay çaldım bak. Bak masayı koydum. Televizyonu koydum. Ters. Tamam, sonra oraya içeceğimi koydum. Buraya içeceğimi koydum. Televizyon keyfi. Ne? Televizyon hiç keyfi yok. Şunun yüzünden. Kötü bir hırsız çıkmış sadece iki eşyanı çalabildin. Mıknatıs etilen bir şey. Oo, mıknatıs etilen bir şeyle alakalı 7. sınıf projemi yapacaktım da. Lan. Kaç. Bak bak. Sen benim gibi küçücük gibi zıplayamazsın. Bak sana. Bak bak. Bak spor yapacağım. Sonra spor yapmadan izin vermeyeceğim.
Kendi tuzağıma yakalanacağım. Aa, çok iyi ya. Dum. Lan. Efendim. Oğlum bu beni kovalıyor. Lan. Alacak. Ödüm koptu. Çöp kovasından az önce ne oldu anlayamadım. Çıta gibi zıpladım. Bak bak. Geliyor hala. <laughs> Kaplumbağa gibi yürüyorsun, farkında mısın? Ne yapıyorsun? Çöpe zarar veriyorsun şu anda. Go. Bum. Bak, bak çöpe tekme atamazsın. <clears throat> Ben trafik polisiyim. Sen ceza yazdım 1 milyon dolar geldi. Da. Ne yapıyorsun? Hayır. Ha. Bak iki tane çöp konteynerim oldu. Gel. Gideceğim. Sen şimdi. Yavrum. Bak çöpe tekme atamazsın. Çöpe tekme atamazsın. Bak kuralların ihlali. Şimdi kapak bulmamız lazım. Çünkü ben evimin içine koyacağım bunu. Evin içine koyacağım derken. Evet. Bak. Lan. Nereye yürüyorsun sen koçum? Ben sadece şuraya koyup. Oh. Çöpünü aldım. Burada takıldı.
Bana bakıyor sadece. Ha, başka yaptığı yok zaten. Zaten başka yaptığı yok. Dolaşıyor. Bak. Sen ne yapıyorsun burada? Buraya gelemezsin. Kuralların ihlali. Neye burada duruyorsun? Yap. Ne neyse. Hemen aşağıdan abone olup like atın. Doğru. Şimdi ben seni göstereyim. Niye hep elini yıkıyor? Bu ne iş yani? Dur. Cama vuramadım. <laughs> Kaçtım da. O kadar yavaşsın diye. Normalde polis olsa yakalar ya da farklı bir iş olsa, bir sen bir yaşındaki bebe olsa yakalarsan yakalayamazsın. Aha, sen böyle zıplayabiliyor musun? Sana öğretiyorum zıplamayı yüksek yerle. Domates atıyor bana. Ben, bak gene burada sıkıştım. O. Ha, ne oldu öyle? Bak kaçtım bu sefer. Yok ama buradan da kovalayamaz. Kural ihlali. Oyun kurallarının haykırı bu. Her şeyde oyun kurallarının haykırı. Diyorum. Adam. Arkamda bir tane komşu canavarı var. Ve beni kovalıyor. Komşu canavarı da bir kere bir de. Ya. Komşu, farklı bir komşunun önünde bile mi beni yakalayabiliyorsun? O kadar cesur olmak istiyorsun. Ha, kameralarımız var.
Bari patlat. Beni gene yakaladı. Şimdi ben de şu arabada garajın içine girmez miyim? En azından arabayı süreyim. Sen arabanı kaçıracağım. <laughs> Hadi. Ben girdim. Ha, buraya asla giremezsin. Kilitledim. Lan, kapının içine. Lan o nasıl zıplayış lan? Çıta mısın? Televizyonu da çalacağım. Televizyonsuz kalacaksın.
Professor McFarland? Yes, what is it?
Lan.
My name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle.
Lan ne yapıyor be?
I wonder if we could come in for a minute.
Ne yapıyor?
I'm rather busy.
Lan. Bu arada arkadaşlar size bir şey göstereceğim.
Now he's going to move like right along to McGregor.
Şimdi
Ben satarım.
dur.
Ya.
Aa, bağlantıyı kesmiş. Oyunda reklam da vardı ondan internetsiz oynadım.
Good to see you. You look great. Where are you stationed?
Bu ne? Bu ne bir?
I haven't gotten around to giving a straight answer to that one in 4 months.
Nereye kayboldu ne?
But with your clearance, you know already. I'm exec of the ComCon, Jiggs.
Bu ne bir? Bu en yeni videoma bile gelmemiş.
ComCon? Yeah. Site Y.
Bu ne?
Don't blame me for your orders.
2. Bu ne? 3. Bu ne? 4. Hatta bir tane videomu hiç görüntüleme yok olmuş bu yüzden.
Hey, Mac, why do you...
Hiç görüntüleme yok bir gündür. O yüzden onu sildim. Bak. Bak buradan da hiç görüntüleme yok diyor. Bak hiç görüntüleme yok diyor.
Professor McFarland? Yes, what is it?
En azından bunda iki görüntüleme var.
My name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute.
Bak bunda da bir görüntüleme.
Well, I am rather busy.
0 like, bir yorum.
Now he's going to move like right along to McGregor.
Ben yapmışımdır o yorum herhalde. Bakayım.
Good to see you. You look great. Where are you stationed?
Bak ben atmışım bunu da.
I haven't gotten around to giving a straight answer to that one in 4 months. But with your clearance, you know already.
Hiç izlenme yok. Hiç yorum da yok.
I'm exec of the ComCon, Jiggs.
Bak 114 görüntüleme var.
ComCon? Yeah.
0 like, 0 yorum.
Site Y. Don't blame me for your orders.
Bunda 1 like, 1 yorum. Bunda 1 like, 0 yorum. 1 like, 6 yorum. Yani bu da 4 like, 3 yorum.
Hey, Mac, why do you...
2 like, 11 like, 9 yorum. 13 like, 2 like, 1 yorum. 6 like, 0 yorum.
Professor McFarland?
72 like, 74 like, yorum.
Yes, what is it? My name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle.
1 like, 0 yorum. 2 like, 0 yorum.
I wonder if we could come in for a minute. Well, I am rather busy.
1 like, 0 yorum.
Now he's going to move like
Bir tane video vardı, ona birkaç bin like gelmişti.
You look great. I haven't gotten around to giving a straight answer to that one in 4 months. With your clearance, you know already.
O en iyisi.
I'm executive ComCon chief. ComCon? Yeah.
O nerede?
Site Y. Don't blame me for your orders.
Evet, oyunun havasını bekliyoruz ya. Hani devam edelim. Ha. Bak sen iki tane televizyon var ya. Hepsi bende artık. Bum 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 yapıyor en sonunda. En sonunda niye bum bum?
Yes, what is it?
Bunlar ne anlatıyor?
Harry Jarvis.
Охей, я мир дорогие, продолжала на мой накал личитеть.
Hiçbir şey anlamıyorum. Zaten
Гисёдня
kaç 1900'lerdeyse televizyonlar böyle.
Дуся Багравзоном Денеля в самом Родокке.
Kaçıncı yüzyıldayız şimdi?
Кимаса ракуша вонисте тышесятидя тельная вагатшина досня очекнание нойвеза заносивимость.
Birinci yüzyıl mı? Allah Allah. Tamam. Bunu böyle koydum.
Рокбалисы, жумества и отгави ропти вдоран рептайли.
Bir kaybolana çitten atacağım.
И чохица, чапти тевслуй тямеп нойвов, ёстко ящищих на затище шайных даништы диайлов.
Ha, artık böyle izleyeceğim.
Рокоты реплевали форк за йосли данур и вось юмезов. Чевная, мапить мий. Рот завствует шан.
Bak topumu aldım. Şimdi topumla gidiyorum derken bir kapan. Evet, bir kapan. Bakın. Böyle gidiyorum. Tamam. Anam topum. Tamam şunu topum deyip böyle gidecekken kapanı yakalayamıyorum. Aa, kapan. Neyse boş ver ya. Aa, görünmez duvardan gitti. Ve sonra seyik. Gelir birkaç dakika sonra. Dakika mı? Dah bili bili dah bili bili. Bak geliyor. Dah bili bili. Bum. Öyle ilerlemeye devam ediyor. Dünyanın en güçlü topunu almışız herhalde. Kaç milyon dolar bilmiyorum. Milyon derken. Milyon dolar da olmaz yani. Oh, evet, topum kapana yakalandı ve hızla ilerliyor. Şampiyonlar topum patladı. Dünya Şampiyonlar Kulübü'nden aldım ben bu topu. Hiç de öyle benzemiyor bence. Topum, topum, topum. Topumu alacağım. Ha, aldım. İn, in diye sesler geliyor. Asıl oyunun amacını yapsak iyi olur değil mi? Yok ama o topu nasıl yaptım? Şimdi arkadan şey alacağız. Bunu daha önceden almıştım zaten mıknatısı. Daha önce de.
Kırmızı anahtar bug'ı varsa bunun da bug'ı vardır. Tamam. Levyeye gerek yok. Mutfak. Şunu da alacağım. Sütçü alacağım. Güzel. Ben süt atıyor. Da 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 da. Oy, kapıyı ne yapıyordu? Kapıyı kırmaya çalıştı. Bak gene rüyalar. Baksana bizim Wilson ne yapıyor ne? Ben karıncaya mı dönüştüm şimdi? Çünkü şu Wilson'a bak. Baksana şu Wilson'a bak, karınca olmuşum. Hadi gel. Şimdi şu bıyığın ne var ya. Bıyığını kesesim geliyor ya. O bıyığın kocaman zaten, birazdan sakala dönüşür belki bıyığın ha. Ne? Nasıl atmış? Bak şimdi bu kürekle senin kafana geçeceğim bu küfe. Küreği. Küfeyi de lan. Oh, bak gelemeyeceksin. Sen bana önüme bundan at. Önüne atladım, kafasını attım. Bir de kafası hangi maddeden kullanıldığını bile siz bile bilemezsiniz. Kafasına süt bardağı attım. Direkt süt bardağına bir şey olmadan canı hiç acımadı. Hem Wilson'un bir de cam bardağı da kırılmadı. Direkt uçtu. Ve havaya uçtu yani. Havaya uçtu. Yani bu Wilson'un kafası ya da şu sütün bardağı hangi maddeden kullanılmış? Hayalet maddesinden kullanılmış. Oh. Ha, buraya gelemez. Evet, gelemediğini tahmin ettim. Basan çılgın hareketler. Buraya kafasının üzerine düşeceğim. Üzerine kafasına sarılacağım. Dur dur. Bak ben Backrooms'a giriyorum şimdiden. Basana kırmızı yeşil anahtar aldım. Dur, yeşil anahtar bu. Sarı anahtar bu ya. Yeşil anahtar da 3. bölümde zaten. Ben ne diyorum? Buraya bir bakla gelebiliyordu. Bak iki camı da yok edeceğim.
Yok olmadı. Yok olmadı. Yok oldu. Buradan bir anda çıkabiliyor ortaya. Aa, gelemiyor. Ezik. Ne? Tak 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 kapıda var. Bak şimdi. Lan. Uçan antı. Do, re, mi. Banyonu yapıyorsun da değil mi? Tüm kapılar açık bırakmışsın. Şimdi birazdan evine hırsız girecek. Backrooms'a girdik. Senin bodrumun bildiğin backrooms. O kadar yani. Wow. Gir. Hemencik. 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 Hemen şöyle. Şöyle bir yapalım. Hop. Açıl susam açıl. Kapan susam kapan. Boom. Şöyle bir şey vardı. Bak böyle yapıyorlardı. Sonra böyle yapıp böyle uçuyorlardı. Ben onu yaptım. Onun yerine taktik kullanacağım. Bak değil. Bukla taktik aynı şey değil zaten. Bum. Ha, hemen geldim. Bug'u bir saat uğraşırdım. Bunları bir saniyede uğraştım. Uğraştım demesek daha iyi olur. Sen üzerine atlayabiliyor musun? Bacaklarından tutuyorum. Lan, lan. Gördünüz mü? Bak bak. Bak sabit duruyor, sonra başlıyor. Sen nereden geçersin geçelim. Bizi yakalıyor. Çıta mısın nasıl? Bak. Bunu daha da çok uzuyor. Bak her şekilde yakalıyor.
Buradan geçseydik. Şu arkasındaki yani kapıya bir şeyler yapabiliyoruz. Dokunmaya çalıştım. Şu kapıya bir şey yapacağım. Hemen yapacağım. Ya etkileşim. Neyse. Oyunu sonlandıralım. Dum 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 dum. Tamam, şimdi arkadaşlar artık yeterli bence. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Hadi bay bay. Abone olmayı ve like atmayı da unutmayın.